Herkese merhabalar. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Bugün size e, çocuk istemi olan hastalarda özellikle tüplerinde bir sorun varsa ne yapıyoruz, nasıl yardımcı oluyoruz bundan bahsedeceğim. Hemen videomu beğenirseniz beğendim tuşuna basmanızı rica ediyorum sizden. Şimdi hikaye şöyle başlıyor aslında. Evlendik ve artık zamanı geldi. Bir çocuk yapmaya karar verdik ve istiyoruz. Ancak aradan altı ay geçti, bir yıl geçti ve çocuk olmuyor. Belli bir noktadan sonra e, gebelik olmayınca tabii insanlar haliyle kaygılanmaya başlıyorlar ve hekime başvuruyorlar. Hangi jinekoloğa giderseniz gidin, eğer ki çocuk istiyoruz biz olmuyor derseniz size mutlaka ama mutlaka olmazsa olmaz ilaçlı rahim filmi isteyecek. İlaçlı rahim filmi dediğim şey aslında biz ona H S G diyoruz. Siz de böyle de duymuş olabilirsiniz veya eminim hepiniz Google'lıyorsunuz ve o H S G'yi, ilaçlı rahim filmini görüyorsunuz. İlaçlı rahim filmi çocuk isteyen çiftlerde olmazsa olmaz bir tetkik. Aslında ilaçlı rahim filmini biz işte tüpler tıkalı mı, tüpler açık mı, çalışıyor mu diye bakıyoruz. Bize çok güzel gösteriyor genellikle tüplerin açık olup olmadığını. Şimdi size burada önce bir tüp anatomisinden bahsetmek, onu göstermek istiyorum. Yani bunu bir anlamanız lazım. Tüp nasıl bir şey, ne oluyor tüpte diye. Şimdi buradaki resme eğer bakacak olursanız rahmi görüyoruz, vajinamızı görüyoruz. Şu beyaz gördükleriniz bu noktada yumurtalıklarımız sağda ve solda iki tane. Şu böyle saçak gibi olan ise tüplerimiz, tamam mı? Burada bir tüpümüz var, burada bir tüpümüz var. İşte hemen burada görmüş olduğunuz ilaçlı rahim filmi ile biz bu tüpleri aşağıdan bir madde vererek radyopak madde ile tüpler açık mı değil mi bunu görebiliyoruz. Tüplerin madde geçişini bize gösteriyor. Fakat bazı olgularda işte şu gördüğünüz noktada tüp bazen hemen rahme girdiği noktadan, bazen ortadan, bazen de arka kısımdan, yani yumurtalığa yakın kısımdan tıkanır. Bir şekilde tıkanır. Bazen bu tüplerin saçakları yapışıklıklara bağlı o saçak hareketlerini yapamaz. Normalde o hareketlerini yapması lazım. Aynı böyle bir kırçıllı halı gibi yumurtayı kapabilmesi lazım onların.
Biz işte bu H S G ile, yani basit ilaçlı rahim filmi ile kadının tüplerini anlamaya çalışıyoruz. Yani bize yüzde yüz bir sonuç vermese de bayağı bir şey düşündürüyor bize. Bazen sonuç şöyle geliyor. Bir tüp tıkalı ve tıkanıklık genellikle burada, burada veya arka kısımda oluyor. İki tüp tıkalı veya daha önce bir tüpünü dış gebelik ameliyatı yüzünden aldırmak zorunda kalmış veya çikolata kisti yüzünden tüp hasarlanmış, şiddetli yapışıklıklar var veya iki tüp de açık gibi sonuçlarla karşılaşıyoruz. İşte H S G'de eğer hastada biz iki tarafta da tıkanıklık var diyorsak, bu görülüyorsa, tespit ediliyorsa, bugün için dünyada önerilen yegane tedavi tüp bebek tedavisidir. Eğer tabii tüp bebeğe erişiminiz varsa. Birinci basamak tedavi bu. İki tüpte tıkalıysa, çünkü artık hiçbir şekilde yumurtayla sperm buluşamayacak demektir bu durumda. Ama tüp bebeğe, yani biz bunu İngilizce terminoloji I V F diyoruz, in vitro fertilization diyoruz. Eğer tüp bebeğe ulaşımınız yoksa veya tüp bebeği reddediyorsanız, yaptırmak istemiyorsanız, çünkü bazı hastalar bu, bu, bunu yaptırmak istemiyorlar. Çok da anlaşılabilir, makul gerekçelerle. O zaman bu tıkanıklık az önce de gösterdiğim gibi arka tarafta mı yoksa ön tarafta mı, buna göre yaklaşımda bulunuyoruz. Eğer kişinin, yani kadının hastalığı çok şiddetliyse ve ileri yaştaysa, atıyorum burası çok önemli, buraya dikkat edin lütfen bu noktaya. İki tüpünüzde de şişlik var, enfeksiyon var, sıvı toplamış ve hem ön tarafta hem arkada, iki tarafta da yaygın tıkanıklık var ve H S G'de yapışıklıklardan şüpheleniyoruz ve yaşınız otuz beş yaşın üzerindeyseniz yine hastalarımıza tüp bebek tedavisi öneriyoruz genelde. Çünkü bu olgulardaki alternatif cerrahiler genellikle başarısız oluyor. Başarısız olduğu gibi üstelik dış gebelik oranları da belirgin düzeyde neredeyse yüzde yirmiye yakın olmakta ve hastalar bu konudan çok zarar görmekteler bu yaklaşımdan. O yüzden iki taraflı şişlik var, kadının yaşı ileri yaş ve adezyonlar var. Bu olgularda yine biz tüp bebek tedavisi öneriyoruz. Ancak doktorunuz size E, geldi, e, filmi raporladı. Bu filmi zaman zaman Türkiye'de bazen kadın doğum doktorları yapıyor, bazen radyoloji uzmanları yapıyor. Bazen çok ileri merkezlerde, özel merkezlerde yapılıyor. Bazen biraz daha kalitesiz cihazlarla bu tetkikler yapılıyor. Çeşitli raporlarla karşılaşıyoruz. Hemen hemen her gün karşılaşıyorum ben bu film sonuçlarıyla. Eğer bu film, bu raporu doktor çekmedi veya ne bileyim radyolog yaptı veya yapmadı, herhangi birisi veya teknisyen yaptı. Filmin eğer raporda e, özellikle az önce de gösterdiğim gibi tüpün rahme yakın noktasında tıkanıklık varsa, yani biz buna proksimal tubal oklüzyon diyoruz. Bu olgularda e, genellikle yalancı sonuçlarla karşılaşıyoruz. Yani H S G'ye çok da güvenmiyoruz. Ama eğer distal arka kısımda tıkanıklıktan bahsediyorsa bu raporlar genellikle cerrahide elde ettiğimiz sonuçlarla çok benzer olduğu için çok güveniyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalar, karşılaştırmalı çalışmalar bunu göstermiş durumda. Eğer raporunuzda tek taraflı bir proksimal oklüzyondan, yani hemen rahme girilen taraftan tek tarafta tıkanıklıktan bahsediyorsa, yapılan elimizde bir tane kıymetli çalışma var dünyada. Bu olgularda direkt tüp bebek yapmayabiliyoruz. Bu olgularda önce basit ilaçlar ve aşılama tedavisi deneyebiliyoruz. İlaçlar ve aşılama tedavisinin e, özellikle gebelik oranları açıklanamayan kısırlık tablosundaki gebelik oranlarına çok benzer. Yani tek taraflı tıkanıklıklarda eğer proksimalde tıkanıklık var ise bu olgularda aşılama tedavisi direkt tüp bebeğe geçmeden denenebiliyor. Ama şiddetli distal tıkanıklık varsa bu olgularda tek taraflı da olsa ne yazık ki gebelik oranları aşılama ve iğne veya ilaç tedavisiyle bile neredeyse yüzde on, on dokuz, yirmiler civarında seyrediyor. O yüzden burada tıkanıklığın hangi segmentte olduğu, tıkanıklığın iki tüpte de var olup olmadığı veya tüpünüzün diğer kısmının çalışıp çalışmadığı çok kıymetli. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan biri ve tabii benim de çok fazla hastam var. Dış gebelik yapmışız. Dış gebelik ameliyatı nedeniyle bir tüpü alınan olgularda fertilite, özellikle çocuk beklentisi diğer tüpe çok bağımlıdır. O yüzden ameliyat esnasında eğer bir tüpü almışsak diğer tüpün açık olup olmadığını, diğer tüpün sağlam olup olmadığını kontrol ediyorum ben mutlaka. Eğer diğer tüp sağlamsa bu olgularda her ne kadar biraz daha çocuk olma ihtimali zor olsa ve geç olsa da kendiliğinden gebe kalma ihtimali bu hastaların son derece yüksek. Özellikle dış gebelik olgularından bahsediyorum bu noktada.
Ama tekrar söylüyorum, tüp bebeğe erişimi olmayan veya tüp bebeği istemeyen olgularda özellikle distal kısımda, yani arka taraftaki tıkanıklıklarda cerrahi denenebiliyor. Ama proksimal tıkanıklıklarda özellikle tüp bebek tedavisi düşünülmüyorsa genelde ileri merkezlerde, bu H S G'yi yapan bizim çalıştığımız merkez böyle bir merkez. O zaman aşağıdan kateterle o tıkanıklıklar açılmaya çalışılabiliyor. Ancak açılsa bile e, her ne kadar bu olgularda eğer tıkanıklık tamamen başarılı bir şekilde giderilirse, açılırsa da önümüzdeki, yani bu işlemin yapıldıktan sonraki aşağı yukarı iki üç sene içinde yüzde otuza yakın tekrar ama tekrar bir e, tüplerde tıkanıklıkla karşılaşıyoruz ne yazık ki. O yüzden tek taraflı tıkanıklık veya çift taraflı tıkanıklık değerlendirilmesi çok önemli. Peki tüp bebek, tüp bebek diyorum, ısrarla tüp bebekten bahsediyorum. Tüp bebeğin ne avantajları var, ne dezavantajları var? Kısaca bunlardan da bir bahsedeyim ve videoyu çok da uzatmadan bitireyim. Tüp bebek bir kere başarı oranları yüksek tabii diğer tedavilere nazaran, ilaç iğne tedavisine nazaran. Ameliyat değil, yani ameliyata göre daha az e, girişimsel bir şey. Özellikle tüp bebek yaptığımız olgularda erkekle ilgili problemleri de çözmüş oluyoruz veya kadının yumurtalık rezervi ile ilgili bir sorun varsa onu da çözümlemiş oluyoruz. Bunun dışında tüpün hangi segmentinde tıkanıklık olup olmadığının da bir önemi yok aslında tüp bebekte. Bu çok önemli. Ancak tabii ki handikapları da var tüp bebeğin. Bir kere maliyet var. Maliyet önemli. Yine e, her hamilelik istediğinde bu kişi sadece bir çocuk değil, tekrar tekrar I V F siklusları yapılması gerekebiliyor. Çok fazla doktora gelip gitmesi gerekiyor. Belki bir ameliyatla bir kerede işi çözeceğiz ama I V F yani tüp bebek olgularında tekrar tekrar iğne tedavileri sık izlem gerektiriyor. E, çoğul gebelik riski artıyor. Yani ikizler, üçüzler ve tüp bebeğin kendine has hiperstimülasyon sendromu dediğimiz riskleriyle karşılaşabiliyoruz. Ve tabii olumsuz perinatal sonuçlar, yani bebekle ilgili sonuçlar doğal gebeliğe göre bir tık daha yüksek olabiliyor. İşte size e, tüp nedir, tüpteki tıkanıklıklar ve bunlarda ne yapıyoruz, nasıl yaklaşımda bulunuyoruz? Birkaç tane ufak tefek e, trik noktadan bahsetmeye çalıştım. Tabii bu olgular komplike olgular olduğu için mutlaka bu konularda deneyimli bir e, jinekologla, kadın doğum uzmanıyla bütün süreci eşinizle de beraber değerlendirmeniz, ortak e, karar vermeniz, beraber e, karar verip yola çıkmanız gerekiyor. Bu çünkü durumlar zaman zaman sabır gerektiren meşakkatli haller alabiliyor. O yüzden sabırla doktorunuzla işbirliği içinde süreci götürmenizi öneririm. Sizlere belki birkaç fikir vermiş olabilirim bu videomla beraber. Umarım videomu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz beğendim butonuna basarsanız beni çok memnun edersiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.